Çağırsam dönüyorum, şinanay yavrum şinanay lay.
Sırayı bozmuyorsunuz. Aferin size. Sağlıklı Mahallesi, bravo size. Hayvan heykelleri ve insan heykelleri müzesi. Bir inceleyin bakalım nasıl? Çok güzel olmuş. Hadi bakalım hop. Evet. Ama söyledim. Mesela böyle bir şartta siz ve siz elenmiştiniz. Toto.
Heykeller her gece canlanır, insanlar deyince dona kalır.
Kedi.
I don't want him, couldn't stand him.
Hadi hadi güzel oynayın hadi. 2, 1 başla. Erkekler otur. 5, 4.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Tarsus Belediye Başkanımız beraber olup Köy Bizim Şenlik Bizim adı altında bir program hazırlamışlar ve iyi ki bizim köyümüzde gerçekleşiyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Bu sıcak yaz günlerinde çocuklarımızın eğlenebilmesi için böyle bir ortam kuruldu. Ve bu yüzden de kendilerine minnettarım. Köyüm adına ve kendim adıma Vahap Başkanıma ve Ali Başkanıma çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok mersi, iyi ki varlar.
Bu üçüncüsü olan şenliklerimizde çocuklarımıza verilen bu etkinlikten dolayı öncelikle başta Başkanım VahapSeçer Başkanıma, akabinde Ali Boltaç Başkanıma çok teşekkür ediyorum şahsım ve mahallem adına. Bu tür etkinlikler elbette ki çocuklar için, bizler için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Devamını da diliyorum.
Etkinlikler güzel, beğendim. Bir de olmasını dilerim. Halat çektik, yüz boyama yaptık. Sonra sandalye kapmaca oynadık. Yağ satarım, bal satarım oynadık.
Yani çocuklar için çok eğlenceli bir zaman geçirdiler. Zaten sıkılıyorlardı evde. Tatil boyunca zaten sürekli evdelerdi. Gittiler geldiler ama pek fazla gidemediler. Bence daha iyi oldu yani. Hem eğlendiler. Çok teşekkür ederiz Büyükşehir Belediye'mize, Tarsus Belediye'mize, Ali Boltaç'a, Vahap Seçer'e. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz gerçekten. Çok eğlenceli yani zaman geçirdi çocuklarımız.